Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bayram. Bu da benim ilk videom. Şimdi neden bahsedeyim, neden bahsedeyim diye sürekli düşünüyordum bu videoyu çekecekken. Aklıma şöyle bir şey geldi. Intercom'a mikrofon nasıl bağlanır? Bunu çok acı bir şekilde tecrübe ettiğim için size bundan bahsetmeye karar verdim. Acı derken tabii biraz acı ama sonuç olarak istediğimi yapmış oldum mu? Oldum. Anlatmaya başlayayım. Şimdi ben normalde GoPro 4 cihazını kullanıyordum. Bu cihazda da mikrofon olayına girişmeye çalıştım. Fakat daha sonraki öğrendiğim bilgiye göre yani 4 ve 5 makineleri arasında bir tek benim cihaz desteklemiyormuş. Sinir olmuştum yani. Season kullanıyordum. Season dışarıdan harici mikrofonu desteklemiyormuş arkadaşlar. Sonra ben dedim ki ya madem desteklemiyor, ben bu makineyi satayım. Bir tane satıcı bir tane alayım, yani bir üst modelini veya bunun normal modelini alayım diye düşündüm. Araştırmalara başladım. Bu arada bu mikrofon fikri de aklıma şuradan takıldı. Ben bir intercom aldım. Intercom'un bir alt modelini kullanıyordum. Bunu üst modeliyle değiştirdim. Bu üst modelini değiştirdiğim zamanki satarken ki arkadaş bana dedi ki burada da mikrofon girişi var dedi. İstersen şuraya mikrofon takıp kullanabilirsin dedi. Aa, ben de iyiymiş falan filan diye aldım. Tabi kutusunun içerisinde bir tane de aparat var. Ha dedim, herhalde bu da mikrofon aparatı. Neyse ben bu mikrofon aparatını başka cihazlarla da denedim yani. GoPro 4 ile denedim, normal 4 ile, 5 ile denedim. Ama bir türlü çalıştıramıyorum. Bir türlü olmuyor, bir türlü olmuyor. Yani sonunda dedim ki bu dedim herhalde dedim cihazla alakalı, benim cihazla alakalı. Intercom'la alakalı bir durum galiba dedim. Bu arada arkadaşlar ben Season 4'ü sattım. Gittim. Yani Season 5 almayı düşünüyordum. Bir üst modelini, aynı modelin bir üst modelini mikrofon destekliyor diye. Almaya gittiğim zaman mikrofonu da deneyecektim bu arada. Kablom da yanımdaydı. Fakat bu cihazda da şeyi değiştirmişler. Girişi değiştirmişler. Type-C yapmışlar. Micro USB, yani Android Micro USB'sini Type-C'ye çevirmişler. Yine patladı bana. Yine deneyemedim yani anlayacağınız. Neyse en sonunda gittim. Şu anki çektiğim makine GoPro 5'i aldım.
Ondan sonra bunu aldım ama tabii bunu aldığım satıcı dedi ki bunun dedi bir tane aparatı var. Mikrofon bağlama aparatı. Bu aparatı almadan dedi buna istediğin kadar mikrofon bağla. Bu alet çalışmaz, o mikrofon bu alete çalışmaz. Bir de ona para bayalım. Mecbur. Çünkü asıl değiştirmemdeki amaç buydu. Bu arada radyom açıldı. Neyse, çalmaya devam etsin radyo. Sonrasında taktım taktım taktım. Baktım intercom çalışmıyor. En sonunda da dedim ki bu ben intercom'un üretici firmasına mail atayım. Neyse arkadaşlar, yazdım maili. Aradan 5 dakika geçti, bana cevap geldi. Cevap şu şekilde. Bizim intercomlarımızda input var, output yok. Yani dışarı ses verecek bir çıkış kaynağı yok. Tabii başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Öyle olunca. Sonradan düşündüm, dedim ki ya dedim ben bu makinenin alt modelini kullanıyorum. Ben bunu niye düşünemedim yani hani. Doğru yani, orası AUX çıkışı, mikrofon AUX girişi pardon, mikrofon çıkışı değil. Velhasıl kelam en sonunda gittim mecbur bir tane de external harici yaka mikrofonu aldım. Şu anda kaskonu taktım. O şekilde kullanıyorum. Yani sizin anlayacağınız arkadaşlar, GoPro'ya mikrofon bağlamak için öyle intercom'un mikrofonuna falan bağlanmıyor. Ekstra mikrofon alacaksınız. O şekilde bağlanıyor. 4'e de aynı şekilde. 4 season bağlanmıyor. Hiçbir şekilde uğraşmaya gerek yok. Kullanan varsa diye söylüyorum. Bunu tecrübe etmiş oldum. Bu videoda da bunu paylaşmış oldum. Bir sonraki videoda da yeni bir şeyle karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdilik bu videoyu izleyen bayramda izlemiş olmayacak için ben şimdiden geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum.